İyi akşamlar dostlar. on beş Eylül iki bin yirmi üç dokuz otuz üç Kamu Aydınlatma Platformu'na Sasa Polyester Sanayi A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Bakın bugün sabahtan beri gelen Sasa'nın ikinci bildirimi arkadaşlar. Artık akşama kadar gelir mi gelmez mi ama çok iyi haberler geliyor. Hem baktığımız zaman yabancı yatırımcıya düşük de olsa fiyattan hisse satışı. Arkasından baktığımız zaman da kredi sözleşmesi imzalanması şeklinde. Bakalım ne diyor? De arkadaşlar şöyle anlatalım. Adana'da yapılmakta olan yıllık bir milyon altı yüz bin ton ki arkadaşlar günlük bakın dört bin üç yüz seksen ton arkadaşlar bakın dört bin üç yüz seksen ton yani günlük yüz kamyon arkadaşlar kırkar tondan yüz kamyon ton kapasiteli P T A üretim tesisiyle ilgili ki kamyonlar yirmi ton alıyor arkadaşlar, yirmi tonda iki yüz ton, tırlar genelde kırk ton alır. Yaklaşık olarak arkadaşlar iki yüz tır, iki yüz kamyon miktarında P T A üretim tesisiyle ilgili Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası E B R D ile yapılan görüşmesinde burası da önemli, yetmiş beş milyon euro tutarında kredi sözleşmesi imzalanmıştır. yetmiş beş milyon euro ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? iki milyar yüz altmış milyon Türk lirası arkadaşlar. Bu da bir milyonluk iki bin yüz altmış ev demek. iki milyonluk arkadaşlar kaçtı demek? bir milyon altmış bin ev demek. bin altmış ev demek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok ciddi bir rakam. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yatırımcısına ki uzun vadede kazanılacak bir iş olduğu için krediyle bu işi yürütmeye çalışıyor. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.